Yaşam yolculuğunda nasıl tutarlı bir şekilde önde olunabilir? Sadece 3-6 ay içinde bireylerin %99.5'ini geride bırakmanın sırrı nedir? Belki de bu soruları düşünüyorsunuz ve haklı olarak. Dünyamız hayatta kalma ve başarının yalnızca en uyumlu ve esnek ruhlar için ayrılmış gibi göründüğü sürekli bir akış halindedir. Kaos ve belirsizliklerin ortasında gelişmenin dış güçler tarafından değil, hayatın büyük oyununda başarılı olmak için kendi kararlılıklarıyla seçilen seçkin bir azınlık gerektirdiğini öne sürmek abartı olmaz. Belirsizlik, kaos ve sürekli zorluklarla dolu bir alemde günlük varoluşun fırtınasında sürüklenmiş, yutulmuş hissetmek kolaydır. Peki ya size bu türbülansın ortasında sadece dayanmak için değil, gelişmek için de bir yol olduğunu söylesem? Bugün size bir davette bulunuyorum. Kendini keşfetme, büyüme ve metamorfoz yolculuğuna çıkma daveti. 7 derin stoacı ilkenin rehberliğinde yapılan bu yolculuk, varlığınızı benzeri görülmemiş yüksekliklere yükseltmek için dönüştürücü potansiyele sahiptir. Gerçek yaşam deneyiminizi yükseltmeye hazır mısınız? Stoacıların zamansız bilgeliğini kucaklamaya hazır mısınız? Hadi başlayalım. Stoik Rota diyarına hoş geldiniz. Birinci ders, rahatsızlığı kucaklayın. Bir an durun ve atalarımızın yaşamlarını düşünün. Konfor neredeyse hiç bilmedikleri bir lükstü. Her gün yeni denemelerin habercisiydi. Rızık için avlanmak, elementlere göğüs germek, aşılmaz olasılıklara meydan okumak, özümüzü kazınmış olan bu esneklik modern konforların ortasında genellikle azalır. Yine de rahatsızlığı isteyerek kucaklayarak ilkel gücümüzü ortaya çıkarız. Örneğin fiziksel eforu düşünün. Bu yorucu antrenman sadece fiziksel hüneri geliştirmekte kalmaz, aynı zamanda zihni zorluklara karşı güçlendirir. Oruç da buna paralel bir ders sunar. Rızkın cazibesine direnerek arzularımız üzerinde hakimiyet kazanırız. Dahası göz korkutucu görevlerle doğrudan yüzleşmek sarsılmaz bir güven ve özgüven sağlar. İkinci ders, içsel gücü geliştirin. Cesaretin özünü düşünün. Bu zorlukların ortasında bile bununla başa çıkabilirim demek için zihninizi bilemeye benzer. Rahatsızlığı kucaklamak kendi iyiliği için acı aramaya davet değildir. Daha ziyade büyüme için bir katalizördür. Bu sınırlarınızın ötesine geçmeye cesaret etmek, konfor alanınızın sınırlarını genişletmekle ilgilidir. İsteyerek kucaklanan her zorluk sizi güçlendirir ve sizi önünüzde bekleyen öngörülemeyen denemelere hazırlar. Bu nedenle düzenli olarak konfor alanınızın dışına çıkın. Mücadele yolculuğunu kucaklayın ve zorluklarla zarafet ve sarsılmaz bir kararlılıkla yüzleşen birine dönüşmenize tanık olun. Şimdi ikinci dersi inceleyelim. İçsel gücü geliştirmek, cesaret kavramını düşünün.
Bu sadece korkunun yokluğu değil, aynı zamanda onun varlığında hareket etme cesaretidir. İster doğruluğu savunmak, ister keşfedilmemiş bölgelere girmek, ister kararlı bir şekilde denemelere katlanmak olsun, cesaret önümüzdeki yol belirsiz görünse bile ilerlemenizi sağlar. Sonra bilgelik var. Salt bilginin çok ötesinde bir hazine. Bilgiyi etkili bir şekilde kullanma, hayatın derin gerçeklerini anlama ve ayırt edici seçimler yapma sanatıdır. Bilgelik size panoramik bir görüş sağlar. Eylemlerinize amaç ve berraklıkla rehberlik eder. Adalet, içsel gücün bir başka temel taşı olarak duruyor. Adaleti, dürüstlüğü ve başkaları tarafından doğru yapma taahhüdü somutlaştırır. Başkalarına saygı ve samimiyetle davranarak güveni teşvik eder ve derin, anlamlı bağlantılar kurarsınız. Adalet, sosyal dinamiklerin inceliklerinde gezinmede pusulanız olarak hizmet eder. Sizi sarsılmaz bir kararlılık ve empatik bir ruhla demirler. Son olarak öz disiplin çok önemli bir güç olarak ortaya çıkar. Dürtülerinizi yönetme ve uzun vadeli özlemlerinizle kararlı bir şekilde uyumlu kalma kapasitenizi özetler. Bu, zorlukların ortasında bile değerlerinizle uyumlu kararlar vermekle ilgilidir. Öz disiplin, zararlı alışkanlıklarınızı parçalamanıza, erdemli alışkanlıklar geliştirmenize ve seçtiğiniz yolu ısrarla takip etmenize olanak tanır. Üçüncü ders. Şimdiki zamanı kucaklayın ve şükran duyun. Varlık ve şükran alemlerine doğru bir yolculuğa çıkalım. Modern varoluşumuzun kasırgasında kendimizi dünün yankılarında veya yarının beklentilerinde kaybetmek çok kolaydır. Yine de hayat şu anda ortaya çıkıyor ve bizi kendimizi tamamen ortaya çıkan duvar halısına kaptırmaya çağırıyor. Anda olmak, kendimizi şimdiye demirlemek, her anın zenginliğini kucaklamak demektir. İster taze demlenmiş kahvenin aromasının tadını çıkarmak, ister değerli arkadaşlarla içten sohbetler paylaşmak veya doğanın kucağında sakin bir yürüyüşün dinginliğinin tadını çıkarmak olsun. Deneyimlerimizin derinliklerine kafa kafaya dalmakla ilgilidir. Farkındalık sayesinde düşüncelerimizin ve duygularımızın nüanslarına uyanırız. Hayatın gelgitlerine net ve soğukkanlılıkla yanıt vermemizi sağlarız. Dahası mevcut olmak geçmişin prangalarından kurtulmayı gerektirir. Tarihimiz yolculuğumuzu şekillendirirken varış noktamızı tanımlamaz. Geçmişteki yanlış adımlar üzerinde durmak ya da kaçırılan fırsatlara ağır yakmak bizi şimdiki zamanın canlılığından mahrum eder. Benzer şekilde belirsiz bir geleceğe odaklanmak sadece gereksiz kaygıya yol açar. Burada ve şimdinin güzelliğini gizler. İhtiyatlı planlama ihtiyatlı olsa da sürekli endişe bizi şu anın doğasında var olan sevinçten mahrum eder.
Minnettarlığın dönüştürücü gücüne girin. Sıradan olanı olağanüstüye dönüştüren bir iksir. Bilinçli olarak minnettarlığı geliştirerek bakışlarımızı kıtlıktan bolluğa, eksiklikten bolluğa kaydırırız. Bu ne kadar önemsiz görünürse görünsün, kalplerimizi yaşamanın nimetlerinin senfonisini ayarlamakla ilgilidir. Yoldan geçen bir yabancının kısacık nezaketinden güneş ışığının cildimize nazikçe okşamasına kadar her an hayatın sınırsız cömertliğinin bir kanıtı haline gelir. Ayrıca minnettarlık daha derin bağlantılar kurmak ve aidiyet duygusunu geliştirmek için bir katalizör görevi görür. Başkalarına minnettarlığımızı ifade ettiğimizde ortak bir destek ve anlayış dokusunu besleyerek dostluk ve güven ipliklerini örüyoruz. Burada ve şimdinin dönüştürücü potansiyelini ortaya çıkarırken bu mevcudiyet ve şükran keşfinde bana katılın. Çünkü her anın zenginliğini kucaklayarak ve bir şükran tutumu geliştirerek neşe, tatmin ve bağlantıyla dolu bir yaşama giden yolu açıyoruz. Dördüncü ders, bilgelik ve kendini keşfetme yolculuğuna çıkın. Her günün zihninizi zenginleştirme ve ufkunuzu genişletme vaadini taşıdığı bilgelik ve kendini keşfetme alemine hoş geldiniz. Merak, bu dönüştürücü yolculuğun temel taşı olarak hizmet eder. Bu, bilgi açlığını beslemek ve keşfetmenin heyecanını kucaklamakla ilgilidir. Kendinizi yeni fikirlere açın, ruhunuzu harekete geçiren sorular sorun ve keşfedilmemiş düşünce bölgelerine girin. Her kitabın içgörü ve aydınlanma alemlerine açılan bir portal olduğu uçsuz bucaksız edebiyat okyanusuna dalın. Yalnızca uzmanlık alanınıza değil, aynı zamanda bakış açılarınıza meydan okuyan ve hayal gücünüzü ateşleyen çeşitli konulara da dalın. Çevrilen her sayfada yeni anlayış ve içgörü yollarının kilidini açarsınız. Yine de bilgelik yalnızca kitapların sayfalarında bulunmaz, deneyimin potasında bulunur. Her zafer ve yenilgi öğrenilmeyi bekleyen bir derstir. Hayatın duvar halısından bilgelik toplama şansıdır. Eylemleriniz üzerinde düşünün, başarılarınızı ve başarısızlıklarınızı inceleyin ve her deneyimin özünü ileriye giden, yolunuzu aydınlatan bilgelik incilerini damıtın. Aydınlanma arayışınızda mentorlar, bilgelikleri ve deneyimleriyle yolu aydınlatan yol gösterici ışıklardır. Size ilham veren ayak izlerini takip etmek istediğiniz kişileri arayın ve yolculuklarından öğrenin. Kendinizi onların anlatılarına bırakın. İçgörülerini önemseyin ve bilgeliklerinin hayatın labirentinde size rehberlik eden bir pusula görevi görmesine izin verin. Yine de dışsal bilgi arayışının ortasında içinde yatan derin bilgeliği göz ardı etmeyin. Kendi ruhunuzun labirent değişikliklerini, derinliklerini keşfederek içe doğru yolculuk yapmak için zaman ayırın. Öz farkındalığı geliştirin. Düşüncelerinizin ve duygularınızın inceliklerini çözün ve gerçek özünüz hakkında derin bir anlayış oluşturun. Kendinizi tanıyarak değerleriniz ve özlemlerinizle uyumlu bir yaşam sürmenin anahtarının kilidini açarsınız.
İleriye doğru atılan her adımın bize aydınlanma ve tatminin aydınlık kıyılarına yaklaştırdığı bu bilgelik ve kendini keşfetme yolculuğuna çıkarken bana katılın. Çünkü bilgeliğin peşinde yolumuzu aydınlatmak ve içimizdeki sınırsız potansiyeli ortaya çıkarmak için dönüştürücü güç yatar. 5. Ders. Doğanın bilgeliğini kucaklayın. Bilgelik arayanlar her nefesin dinginlik ve dayanıklılığın sırlarını fısıldadığı doğanın zamansız ritimlerinin rehberliğinde bir yolculuğa hoş geldiniz. Doğaya göre yaşamak sadece bir felsefe değildir. Bu bir varoluş biçimidir. Birbirine bağlı yaşam dokusunun kucaklanması, kendinizi yalnız bir ada olarak değil, varoluşun dokusuna dokunmuş canlı bir iplik olarak hayal edin. Bu etosun merkezinde yaşamın süreksizliğinin derin bir şekilde kavranması vardır. Sürekli değişen gelgitler gibi varoluş da gelgitler yaşar. Değişimi zarif bir kabulle kucaklar. Mevsimler geçiş yapar. Ruhlar gelişir ve koşullar değişir. Bize varoluşun geçici doğasını hatırlatır. Hayatın öngörülemeyen kıvrımları ve dönüşleri karşısında uyarlanabilirlik kararlı yoldaşımız olarak ortaya çıkıyor. Değişim akımlarına direnmek sadece kargaşaya yol açar. Ancak hayatın doğal ritimleriyle akarak akıntılarda kolayla geziniriz. Kendinizi engellerin etrafında zahmetsizce kıvrılarak yolculuğu akıcı bir zarafetle kucaklayan bir nehir olarak hayal edin. Yine de doğanın bilgeliği salt kabulün ötesine uzanır. Bize dayanıklılık sanatını öğretir. Tıpkı güçlü bir meşenin bir fırtına karşısında eğilip asla kırılmaması gibi. Biz de hayatın fırtınalarını sarsılmaz bir güçle atlatmayı öğreniriz. Kendimizi şimdiki ana demirleyerek kaosun ortasında teselli buluruz ve daha güçlü, daha akıllı ve varoluş senfonisine daha uyumlu hale geliriz. Fısıldayan rüzgarlardan, dans eden yapraklardan ve her çimen yaprağında kodlanmış zamansız bilgelikten ilham alarak doğanın kutsal öğretilerini araştırırken bana katılın. Çünkü doğanın derslerini kucaklayarak yaşamın sürekli gelişen melodisiyle uyumlu bir şekilde yaşamanın sırrını çözeriz. Ders 6. Kontrol edilebilir olana odaklanarak kendinizi güçlendirin. Güçlenme arayanlar hayatın belirsizlikleri karşısında ajansımızı geri kazanmak için dönüştürücü bir yolculuğa çıkarken bu dersin özünde temel bir gerçek yatıyor. Varoluşun kaosunun ortasında kavrayışımızın içinde alemler, eylemlerimizin hüküm sürdüğü ve düşüncelerimizin gerçekliğimizi şekillendirdiği alemler var. İsterseniz eylem alanını düşünün. Sınırları içine değişimin tohumları, dönüşümün kaldıraçları yatıyor. Her seçim, her karar, her kasıtlı adım sizi seçtiğimiz yolda ileriye doğru iter. Eylemlerimizin kontrolünü ele geçirerek yörüngemizi değerlerimizin ve özlemlerimizin pusulası ile hizalayarak en derin arzularımıza doğru bir rota çizeriz. Yine de düşünce alanı eşit derecede güçlüdür. Algılarımızı şekillendirme ve deneyimlerimizi şekillendirme gücüne sahiptir. Usta bir heykeltıraş gibi olumsuzlukları ortadan kaldırma ve pozitiflik ve amaç Bir gerçeklik yaratma yeteneğine sahibiz. Farkındalık sayesinde iç manzaramız hakkında sarsılmaz bir farkındalık geliştirir, şüphe, yabani otlarını kökünden söküp atar ve iyimserlik tohumlarını besleriz. Ancak güçlendirme yalnızca eylem ve düşüncenin ustalığında yatmaz. Kabullenmenin bereketli toprağında çiçek açar. Çünkü kontrolümüzün sınırlarını kabul ederek kendimizi beyhude direnişin prangalarından kurtarırız. Bunun yerine enerjimizi verimli olasılık zeminimize kanalize ediyoruz. Bizden kaçan şeylere ağıt yakmak yerine elimizde yatanlara odaklanıyoruz. Gücümüzün dış dünyanın en genişliğinde değil, kendi bilincimizin sınırsız derinliklerinde bulunduğu özgürleştirici gerçeği kucaklarken bana katılın. Kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanarak eylemlerimiz, düşüncelerimiz ve tepkilerimiz egemenliğimizi geri kazanır ve kendi kendine ustalık ve tatmin yolculuğuna çıkarız. Hayat sayısız karmaşıklığıyla çoğu zaman bize etkimizin sınırlarını test eden durumlar sunar. Yine de bu karmaşık deneyimler dokusunda derin bir gerçek yatıyor. Başımıza gelen koşulları her zaman dikte etmesek de tepkilerimizi ve tepkilerimizi şekillendirmek için egemen otoriteye sahibiz. Bir an için yaşam akımlarının gelgitlerini hayal edin. Kıyıdaki dalgalar gibi üzerimize yıkayan kaçınılmaz zorluklar ve sürprizler. Bu anlarda kontrolün gücü yol gösterici pusulamız olarak ortaya çıkıyor ve bizi fırtınanın ortasında bir huzur limanına yönlendiriyor. Dürtüsel tepkiler yerine ölçülü, gerekçeli tepkileri seçerek içsel esnekliğimizin dönüştürücü potansiyelinden yararlanırız. Yine de sevgili yolcular, kontrol edilemeyenin uçsuz bucaksız genişliğini unutmayalım. Kader akıntılarının kavrayışımızın ötesinde döndüğü alem. Diğer insanların eylemleri, dış olaylar, değişmez geçmiş. Bunlar egemenliğimizin ötesinde gelgitler ve akan gelgitlerdir. Yine de etkimizin sınırlarını kabul ederek enerjilerimizi çabalarımızın meyve verdiği alemlere yönlendirme özgürlüğünün kilidini açarız. Örneğin kontrolümüz dışında olanı kabul etmenin derin bilgeliğini düşünün. Başkalarının davranışlarını dikte edemesek de kendi tepkilerimiz ve algılarımız üzerinde benzersiz bir otoriteye sahibiz. Değişmez geçmişi değiştiremeyiz. Ancak onun duvar halısından paha biçilmez dersler çıkaracak ajansa sahibiz. Ve öngörülemeyen olaylar karşısında hayatın sürekli değişen manzarasına uyum sağlama ve gelişme direncini topluyoruz. Bu yüzden sevgili gezginler, kendinizi keşfetme yolculuğuna çıkmanızı rica ediyorum. Kendi eylemlerinizin ve etkinizin derinliklerine bir yolculuk. Hayatınızın hayal kırıklığı ve stresin kök saldığı alanlarını belirleyerek başlayın. Kendinize sorun. Bu endişeler kontrol edilebilir alanda mı yatıyor? Değilse beyhude direnişin yükünü serbest bırakın ve odağınızı eyleme geçirilebilir çözümlere yönlendirin.
Bu zihniyet değişimini geliştirirken proaktif seçimlerin hüküm sürdüğü, çözümlerin sorunların gölgede bıraktığı ve ajansın ışığının en karanlık günleri bile aydınlattığı bir yol olan güçlendirmeye giden yolu açıyoruz. Kontrolün dönüştürücü gücünü kucaklayın ve hayatınızın yeni keşfedilen netlik, amaç ve doyumla ortaya çıkışını izleyin. 7. Ders: Kaderinizi kucaklayın. Amor Fati'nin gücü. Bilgelik arayan dostlar, etrafımızdaki dünyayı algılama ve onunla etkileşim kurma şeklimizde devrim yaratma potansiyeline sahip yol gösterici bir ilke olan Amor Fati'nin derin kavramını araştırırken, isterseniz her bükümle ve dönüşün, her zaferin ve sıkıntının sarsılmaz bir kabul ve sevgiyle karşılaşıldığı bir yaşam hayal edin. Sıkıntının korkunç bir düşmandan ziyade değerli bir müttefik haline geldiği bir yaşam. Amor Fati'nin özü budur. Kaderi koşulsuz sevmek, her deneyimi kişisel gelişim ve aydınlanma için bir basamak olarak kucaklamak. Amor Fati özünde bizi bakış açımızı değiştirmeye zorluyor. Her gerilemeyi bir geri dönüş için bir düzen, her engeli ilerleme için bir fırsat olarak görmemiz. Bizi beyhude kontrol arayışından vazgeçmeye ve bunun yerine evrenin doğasında var olan bilgeliğe teslim olmaya, her olayın ne kadar önemsiz görünürse görünsün hayatımızın duvar halısında daha büyük bir amaca hizmet ettiğine güvenmeye davet ediyor. Tamamen kucakladığımızda içsel bir güç ve dayanıklılık rezervuarının kilidini açarız. Hayatın zorlukları artık üzerimizde güç sahibi değil. Bunun yerine dönüşüm için katalizörler haline gelirler ve bizi daha fazla öz farkındalık ve tatmine doğru iterler. Kaderimizi kabul ederek ve severek kendimizi korku ve endişe prangalarından kurtarırız. Varoluşun karmaşıklıklarını zarafet ve soğukkanlılıkla yönlendirmemize izin veririz. Dahası amor fati uygulaması bireysel deneyimlerimizin ötesine uzanır. İlişkilerimizin ve etkileşimlerimizin her yönüne nüfuz eder. Başkalarını tam olarak oldukları gibi kabul etmeyi ve sevmeyi öğrendiğimizde şefkat ve anlayış üzerine kurulu daha derin bağlantılar kurarız. Tüm varlıkların birbirine bağlılığını kucaklarken benliğin sınırlarını aşan bir iplik ve empati duygusu geliştiririz. Ama hata yapmayın. Amor fati'yi kucaklamak pasif bir çaba değildir. Cesaret, dayanıklılık ve hayatın belirsizlikleriyle doğrudan yüzleşmeye istekli olmayı gerektirir. Düşüncelerimizi ve tepkilerimizi yeniden çerçevelemek, her anı büyüme ve kendi keşfetme fırsatı olarak görmek bilinçli bir seçimdir. Bu yüzden dostlarım, sizi Amor Fati'nin çağrısına kulak vermeye çağırıyorum. Kaderinizi kollarınızı açarak kucaklamaya, hayatın sürekli gelişen duvar halısında güzellik ve anlam bulmaya çağırıyorum. Çünkü bunu yaparak daha tatmin edici ve aydınlanmış bir varoluşun kapısını açacaksınız. Sınırsız olasılıklar ve sonsuz harikalarla dolu bir yolculuk. Birlikte olasılık manzaralarını geçeceğiz. Kaderin akıntılarının gelgitleri arasında rotamızı çizeceğiz.
Video hakkındaki yorumlarınızı yazmaktan çekinmeyin. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açtığınızdan emin olmayı unutmayın.